Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Arsenal oynuyoruz ve yanımda Jandoruk var. Jandoruk merhaba.
Ya.
Arkadaşlar, Jandoruk takımına giremedim çünkü takım doluydu ben record etmeden başlamadan önce.
Aa, hadi.
Ve Tusen bizi aldı.
Her zaman. Ya, hadi be.
Takımların durumuna bakarsak ilginç olacak. Jandoruk birinci. Hoppa! Arkadaşlar, şu cannot display name Tanker herhalde. Niye?
Az önce onu yendim.
Evet.
Evet.
Hoppa.
Tamam.
Arkadaşlar, çok uzun süredir oynamıyorum. Biraz kötü oynuyor olabilirim. Tanker gitti.
Kanka bizim takımdan mıydı?
Yok. Evet o ve Jandoruk beni aldı.
Bunun mu? Bunlar beni neden öldürmeye çalışıyor?
Bilmiyorum. Ve noskop.
Yok yok değil aslında. Crosshair gözüküyor.
Evet. Bayağı var diye bir şey bizi yok etti. Makon var. Arkadaşlar, yeni bir tane skin çıkardı. Göstermiyor.
Maskıt.
Ha evet arkadaşlar, Alien.
Maskıt geldi. Barkın öldürme. Maskıt geldi.
Mask.
Ay, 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 mermim bitti, mermim bitti.
Arkadaşlar, uzaylıydı. Uzaylıyı çıkardın diyenler, hayır çıkarmamıştım. Ve Jandoruk beni aldı. Arkadaşlar, yani ben biraz uzun süredir video çekmiyorum.
Sana nasıl vururum?
Niye? Çünkü okul zamanı ve düştüm. Okul
Derken neden öldürme şey gelmedi?
ya, çünkü düştüm bu haritada. Arkadaşlar, video gelmesinin sebebi okul. Ortaokul 5'e geçtim.
Oh, triple kill.
Biraz şey yoğun benim için.
Aa!
O yüzden sadece hafta sonları video gelecek. Ve hacker dedi. Kime hacker dediyse bilmiyorum. Ve Tanker aldı.
Bana dedi kesin. Hadi be.
Hadi be, Jandoruk'muş. Ve Musket. Musket trick shot baby. LOL. Jandoruk beni bıçakladı. Ama Musket'ı ben geçmiştim. AK'deyim.
Aa, oğlum o nasıl backstep'ti?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ne oluyor. Thank you.
Yok etmeyeceğiz.
Aa. Arkadaşlar, iki tur oynayacağım.
Hayır. Flamethrower geldi. Adamı yakıyorum. Bir asist versin. Yan bakayım.
Hoppa.
Hayır.
Jandoruk'u aldım. Bu bizi bıçlamaya çalışacak herhalde.
Oğlum adamın 4 canı kaldı.
Hoppa. Yalan söyle diye biri var serverda.
Evet, o benim arkadaşım. Neden bilmiyorum.
Hoppa. O şey inmedi ya da.
Hayır, aşağı düştüm. Beni neden aşağı attınız?
Arkadaşlar, geçenlerde 90 seviye oldum.
Geçenlerden daha bugün oldu oğlum.
Oğlum geçenlerde o işte. Yalan söyle diye bir şey var ya. Arkadaşlar Tanker'ı geçeceğim herhalde.
Ne oluyor? Işınlanıyorum ya, adam bana vuruyor, ben map'in öbür tarafına gidiyor.
Tanker geç, tanker geç, tanker geç, tanker geç.
Ben...
Push time.
Hayır. Yalan söyle. <laughs> Lol. O ne ya? Hadi ama kimleri
Yalan söyleyip bıçakladım ve Tanker. Jandoruk Golden Knife'da. Ya bir şunu hedef alın, şu AWP'li gitsin. Hoppa.
GG olacak. Nasıl olmadı? Ya buraya gel.
Arkadaşlar GG, Jandoruk aldı çünkü.
Buraya gel.
Arkadaşlar üçüncü olduk.
Yok.
Tanker ikinci. Jandoruk'un benim iki katı kill'i var.
Parkur değil.
Sen tam standart ve two teams yaptım.
Kompetitif olsa daha iyi. Kompetitif çok iyi çünkü.
Yes.
Ama hacker olursa çok kötü. Çünkü adam herkesi öldürür ve hemen kazanıyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi burada ben Wizard aldım. Volleyball Star var.
Wizard. Oğlum bende Wizard var. Wizard'ın üstüne tıklıyorum. Bir tane daha Wizard al yazısı çıkıyor.
Evet. Arkadaşlar Jandoru kırmızıya girdi. Kırmızıya girme çabaları ve girdim.
Be sure to win this. Failure's not an option.
Hayır, öl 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 öl.
Ve Tanker ilk ile maçta ilk kill Tanker aldı. O ne? Oyun kasıyordu biraz arkadaşlar.
Yalan söyle aldım.
Arkadaşlar uçak şu an çarptı.
Hadi be.
Artık oraya çıkabileceğiz ve Tanker iki kişi aldı.
O ne oldu?
Ben daha.
Kanka o silah almadan önce beni öldürdü ama.
Jandoruk artık çıplak değil.
<laughs>
Ay arkadaşlar bazen
Isınma turlarında bir tane bana karakter gelmişti de.
bug'a giriyordu. Hoppa.
Uçlayacağım seni, buraya gel. Uç. Hayır. Hadi be.
Pislik be. Hoppa. You have been tankered.
Aa! Yok oldum.
Ve kendim de gittim. Lol.
Evet. Yani daha
Jandoruk sen niye benden geridesin?
bilmiyorum. Deagle çıktı ve bu beni öldürüp duruyor.
Ya hadi be arkadaşlar.
Doğduğum yerler saçma sapan yerler. Adam önü o. Hepsi önümde doğdu.
Hoppa. Ya hep dibimdekileri sıktığımda tabii böyle oluyor. Arkadaşlar Headstand tutorial'ı gelecek.
Stamp yaptık ya.
That guy was stupid enough to let himself get backstabbed.
Evet. Ama bu arada ben Tanker'ı backstepledim.
Ha tanker. Ha tanker öldürdüm. Tanker olduğu yerde duruyordu.
Hoppa, bir kişi var, bir kişi var.
Tanker olduğu yerde duruyordu.
78 7 attı. Hoppa, Spider Cat.
Hop DBS uçuş gerçekleştiriliyor.
Arkadaşlar Counter Strike ve Counter Blox videoları gelecek.
Çok iyi.
Bu arada bu videodan önce attım.
Hadi be adamı kafasına indim ama.
Bu arada bu videodan önce attığım Epic Mini Games videosu bundan daha önce çekildi.
Adamı kafasına indim ama ölmedi. Neden?
Yani online eğitim başlamadan önce onu yüklemeyi
Onu bak. Tuttun mu onu?
unuttum ama yükleyeceğim.
Oğlum Deagle'da takıldım ben. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Hadi be.
Neden? Çünkü herkes bana bakıyor. Bu adam oğlum adam şurada kempliyor ya öyle bakıyor.
Hoppa. Adam yukarıya çıkıp campliyor.
İşte.
Hadi be. Adam 360 attı. O nasıl bir dönüştü? Arkadaşlar Henry Rifle. Oh be. İki tane asist aldık arkadaşlar. Webli.
Aa 12.
Kim hacker dedi? Instagram Place. Tanker'a hacker diyordur herhalde, bilmiyorum. Ve Divat bizi aldı. <laughs> Jandor senin hep skinin mi değişiyor?
Evet.
Uf. Jandor sonunda Deagle'ı geçmiş. Springfield.
Bıçakladım.
Bu Springfield çok kötü. Duvardan vurdu.
Oo. Beni nasıl aldı? <laughs> Adam gözükmüyor.
85 vuruyor yani. Çok kötü bu Springfield. Konuşamıyorum.
Henry Rifle 87 vuruyor.
Ya. Jandor geç beni.
Ben bir de Henry
Bu ne? Springfield Rifle ne?
M 1 A 1
Arsenal buradan size söylüyorum, şu Springfield Rifle'ı kaldırın.
M o ne biçim ad? M1 A1 Trooper. Headshot. Gelme gelme. Orada.
Abi bana ki.
Ya Springfield. Hayır.
Hoppa.
Springfield çok kötü. Bir tane jump pad var ama.
Al sana Ace Pilot.
Espanyol önünde doğdu.
O ne? Ace Pilot değilmiş. Arkadaşlar ilk kişi 18'di, bir tanesi 28. Ne zaman? Spider Cat mi değil?
O ne?
Bum bum çık bum bum çık bum bum çıktı bum bum çık.
Basmıyor. O şarkıyı aklıma getirme, çok komik.
Evet.
Hop, adamların doğduğu yerdeyim. Ölün bakalım, double kill.
Evet arkadaşlar, İsmail bıçaklandı. Patladı mı acaba?
Aa, ben çıkan Bana ne yapıyor?
Al sana. Ace Pilot beni bıçaklamaya çalışacak. Arkadaşlar, şu an ikinciyim ama hala alamadı dedim mi aldı? Arkadaşlar, biz de o yüzden
Ace Pilot bıçaklandı.
Hoppa! Ve arkadaşlar, Enes kazandı. Önceki turu Jandurk sen mi kazanmıştın?
Evet, hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar, Jandurk yanıma gel.
Neredesin görünüyor? Ha, tamam, geliyorum, bekle.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Gidiyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Demiyorum. Karakter durmuyor.
Görüşürüz.